Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sıradan oluşan oldukça farklı bir görünüme sahip örgü modeli hazırladım. İlk defa göreceksiniz bu modeli. Modelim dört ilmekle yapılıyor. dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde. En son üç tane ilmek ilave ediyoruz. Ben on dokuz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Ön hazırlık olması için bir sıra ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin ilk sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi bir kez şişime doladım. Devamındaki üç tane ilmeğimi düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek artırdım. Bir tane ilmek düz olarak ördüm. Sıra boyunca aynı işlemi yapıyorum. Bir ilmek dolayarak artırdım. Sonraki üç ilmeği düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek artırdım. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ilmek arada düz devam ediyor. Önce bir ilmek artırıyorum. Sonraki üç ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Kenar ilme, bir ilmek düz ördükten sonra kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Şimdi ikinci sıraya geçtiğim zaman önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeğimi değil, arkasındaki ikinci ilmeğimi, yani bu ön sırada artırdığım ilmeğimi önce ters olarak örüyorum. Ve ilk ilmeğin üzerinden bu ilmeği atlatarak diğer tarafa geçiriyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca aynı işlemi yapıyoruz. Bakın her defasında baştaki ilk ilmeği değil, arkasında artırarak oluşturduğumuz ikinci ilmeğimizi önce ters olarak örüyoruz. Ve bu ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Sonra şişimdeki kalan diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde birinciyi değil, arkasındaki ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve bu ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sonra diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arka tarafta her defasında önce ikinci ilmeği ters örüp ilk ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Sonra ilk ilmeğimizi ters örüyoruz.
Modelimize asıl şeklini veren bu arka taraftaki yaptığımız işlem. Bakın artırdığım, ön sırada artırdığım ön ilmeğimi önce ters örüp önündeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sonra kalan ilmeğimi ters örüyorum. Sıra boyunca aynı işlemi yapıyorum. Bakın burası artırarak oluşturduğum ilmek. Yani birinci değil, arkasındaki ikinci ilmeği ters örüyorum. Ve bu ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sonra kalan ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğim ters kaldı ve kenar ilmeğini de ters örerek bitirdim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Sonraki üç ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek doladım. Arada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doluyorum. üç ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Arada bir tane ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın burada ilk ilmeğimi değil arkasında bulunan ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Ve bu ilmeği ters ördükten sonra ilk ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sonra şişimdeki kalan ilmeği ters örüyorum. Sıra boyunca önce ikinci ilmeği ters örüp bu ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatarak yer değiştiriyorum. Sonra kalan ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki yaptığımız ilmeklerin yerini değiştirme işlemi modelimize şeklini veriyor. Yoksa üç düz üç büz olarak bildiğimiz örgü modeli şeklinde olacaktır bu işlemi yapmazsak. Ama bu işlem sayesinde ortaya bambaşka bir model çıkıyor. Tek yapmamız gereken her defasında önce ikinci ilmeği ters örüp ilk ilmeğin üzerinden atlatmak ve sonra kalan ilmeğimizi ters örmek.
Son kalan ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Bakın dört numaralı şiş ile modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Biraz böyle kalın şişlerle salaş bir görünüme sahip oluyor. Hem orta kalınlıklı iplerle hem de angora iplerle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bayan örgüleri, bebek örgüleri rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça farklı bir görünümü var. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.